Bu anlatacağım şey çok tanıdık gelecek size. En meşhur mesela piyango dediğimiz kumar. Adam bir oynasa diyor bir şey, bir kazansam diyor, ondan sonra seyret. Öbürü de diyor ki belanı bulursun. Yanlış konuşuyorsun, ben katılmıyorum. Bir insan günah işlemekle bela bulmaz. Allah aceleci değil çünkü. Adam piyangodan diyelim ki dört yüz milyon para kazansa. Lütfen, çoğunuz esnafsınız. dört yüz milyondan bahsediyorum. Rakama bak. Bununla şahane bir ev alama, alabilir mi? Şahane bir araba alabilir mi? Ne bileyim, şahane bir yazlık da alabilir mi? Ve hadi burada yüz milyon harcadı diyelim. Gitmez o kadar ama hadi öyle diyelim ya. Aldığı ev kırk milyonluk ev. Nasıl bir evse artık. E şimdi üç yüz milyonu yani faize değil yani <laughs> finans kurumu da olsa oradan getirisi ne olur hakikaten ya? Hey, Eyüp, matematiğin tutar mı? Ya o yüzde dördü demedim ben. üç yüz milyona aylık ne getirisi var? Ya dört, dört, dört milyonsa on iki milyon. on iki milyon nasıl bir para? Yani adam fiyakalı hayat yaşar mı? E bak yaşıyor işte. Ya sen efendim bu haramı alırsan, zinayı yaparsan, içkili içersen, kumar oynarsan, efendim işinde faiz yaparsan belanı bulursun. Hiçbir şey bulmaz arkadaşlar. Ne bulur biliyor musunuz? Cehennemin dibini bulur. Bunu anlatacaksın. İnsanlara yaptığının ahirette karşılığını anlatmak lazım.